Oluşması, bilinçlenmenin oluşması noktasında, süresiz nafaka konusunda yuva yıkan 6284 sayılı kanun noktasında ve yine milletimizin, özellikle de çocuklarımızın, genç nesillerimizin ne olduğu belli olmayan sıvılarla aşılanmasına karşı pandemi döneminde yapılan çalışmalarda yeniden Refah Partimizin farkı fark edilmiş ve gerçekten de milletimizin gür sesi ve çözüm odağı haline gelmiştir. Yine milletimizin yaşadığı ekonomik sıkıntılar, işçimizin, memurumuzun alacağı refah payı, bu gibi hususlarda da yeniden Refah Partimiz yine milletimizin gür sesi olmuştur. Ve yine bu mağduriyetler hakkında hem toplumun, hem kamuoyunun, basının, hem siyaset kurumunun, hükümetin, yetkililerin uyarılması noktasında gerçekten de çok hayırlı bir hizmeti gerçekleştirmiştir. Bunun gerçekleşmesinin sebebi aslında üç temel hususa dayanıyor. Bir tanesi milli görüş demek, halka hizmet, hakka hizmettir anlayışına sahip olmak demektir. Yani bu hizmetlerin, mağduriyetlerin giderilmesinin milli görüşçüler tarafından bir ibadet olarak yapılması son derece önemlidir. Milli görüş demek ahiret öncelikli siyaset demektir. Ahiret öncelikli siyaset demek bu dünya için yapacak bir şey olmayan siyaset demek değildir. Ahiret öncelikli siyaset yaparsanız bu dünyayı da imar ve inşa edersiniz. Bu dünyada da insanlara faydanız olur. Ahiret öncelikli siyaset yapmazsanız kendi cebinize, kendi isminize, kendi nefsinize çalışırsınız. Öyle olunca da mağdurlara, insanlığa bir faydanız olmaz. Kendinize faydanız olur. Siyasetin ticaret olarak değil, ibadet olarak yapılması demektir milli görüş. İşte milli görüşün başarısı ve insanlığa faydası, bu efsane hizmetleri gerçekleştirmesi sahip olduğu bu siyaset anlayışından kaynaklanmaktadır. Çok değerli STK başkanlarımız, kıymetli STK temsilcilerimiz, değerli misafirlerimiz, bizim 14 Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı'na vermiş olduğumuz destek herhangi bir pazarlık karşılığında olmamıştır. Biz yeniden Refah Partisi olarak kimseyle makam, mevki, milletvekilliği pazarlığı yapmadık ve biz ortaya koymuş olduğumuz protokolle, mutabakat metniyle milletimizin maddi ve manevi sıkıntılarının giderilmesini şart olarak ortaya koyduk. Ekonomik alanda, sosyal alanda, dış politika alanında ülkemizin, milletimizin, insanlığın faydasına olacak adımları Bu mutabakat metnine koyduk ve bunların imzalanmasıyla bu desteği sağladık. Bundan sonra da bu mutabakat metnindeki maddelerin sonuna kadar takipçisi olmaya devam edeceğiz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye devam edeceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi bizim kimseye diyet borcumuz yok. Bu millete hizmet borcumuz var. Biz hayra motor olma, şerre fren olma hassasiyetimizden asla ve asla vazgeçmeyeceğiz. Cumhur İttifakı'na katılırken üzerinde anlaşılan protokoldeki maddelerin, atılması gereken adımların Gazi Meclisimizde takipçisi olacağımıza dair aziz milletimize söz verdik. Bu sözümüzün arkasındayız. Hem mecliste hem meclis dışında bu sözümüzün sonuna kadar arkasında durduğumuzdan da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Çok değerli misafirlerimiz, çok kıymetli basın mensupları, hepinizin bildiği gibi AK Parti iktidarlarına 22 senelik bir iktidar süresi nasip oldu. Bu Cumhuriyet tarihinde başka hiçbir iktidara nasip olmayan bir süre ve bu sürede de istediği kadar zamana, istediği kadar yetkiye milletimiz onları sahip kıldı ve burada hiçbir mazeretin, hiçbir gerekçenin arkasına sığınmadan milletimizin derdine derman olacak, milletimizin taleplerini yerine getirecek adımları atmaları gerekiyor. Yine burada ilginç bir husus şudur. Son 22 sene boyunca yaşadığını ifade ettiği tüm mağduriyetlerde AK Parti milletimize başvurdu ve milletimiz tarafından AK Parti'nin, iktidarın, hükümetin mağduriyeti giderildi. En büyük destek seçimde, sandıkta kendilerine verildi. Böyle bir noktada bugün ülkemizin çeşitli kesimlerinin, toplumumuzun çeşitli kesimlerinin yaşadığı mağduriyetlere hükümetin, AK Parti'nin kulak tıkaması asla ve asla kabul edilemez. Bunları göz ardı etmesi kabul edilemez. Yaşadığı her mağduriyette milletine başvuran bir siyasi partinin vatandaşının yaşadığı mağduriyetlere göz yumması, görmezden gelmesi asla kabul edilemez. Elbette AK Parti iktidarları, hükümetleri mağduriyetlerin giderilmesi için bir takım adımlar attılar. Ancak halen daha giderilmemiş olan dünya kadar sorun var. Çözüm bekleyen mağduriyetler var. Ve ayrıca bu mağduriyetlerin giderilmesi için atılan adımlar da yeni mağduriyetlere yol açtı maalesef. İşte EYT çözüme kavuşturulurken bir gün farkla 17 yıllık fazladan çalışma gerekliliği, 17 yıllık bekleme süresi, bununla beraber staj ve çıraklık mağdurları, 2000'liler gibi yeni mağdur gruplarının oluşması, kadına yönelik şiddeti önleyeceğim derken erkeklerin mağdur edilmesi, çocukların mağdur edilmesi.
Seçimler sonrasında maaşlara zam yapıp milletin alım gücünü arttırayım derken hemen akabinde KDV'ye, ÖTV'ye yapılan artışlar, akaryakıta yapılan zamlar ve böylece bu yapılan maaş zamlarının daha milletimizin eline geçmeden buhar olup gitmesi maalesef biraz önce söylediğimiz gerçeğe işaret etmektedir. Mağduriyet gidereyim derken yeni mağduriyetler oluşturulmuştur ve aynı zamanda da çözülmemiş olan, bugün de burada yüzün üzerinde STK'nın bulunmasıyla da görüldüğü gibi çözülmemiş olan dünya kadar sorun ve mağduriyet devam etmektedir. Tabii bu noktada muhalefet partilerinin, başta ana muhalefet partisi CHP olmak üzere kendisini mağduriyetlerin çaresi gibi göstermeye çalışmasına rağmen gerçeğin böyle olmadığını da